Öz eleştiri yapacağız bu gece. Bu gece tasavvuf ehli için şöyle müjdeler var. Büyükler demiş sen şöyle yapsan cennete gireceksin. Yok, ben bu gece bunları söylemeyeceğim sizlere. Biz hastalığımızı konuşacağız. Kimse bana kızmasın lütfen. Kendinde bulan üzerine alınsın, olmayan desin ki Fatih'te vardı, Fatih de geldi o şekilde konuştu. Abilerim, bizim en büyük sıkıntımız şu gelişen dünyada artık biz dünya öncelikli bir hayat yaşamaya başladık. Bu sıkıntı her zaman vardı. Dünya nimetleri insan için daha celbedicidir. Görüyor, celbediyor. İnsanoğlu da dünyaya meylediyor. Çok güzel. Ancak tasavvuf ehli özellikle kendini bu tür şeylerden uzak tutmak amacıyla zaten bu yola giriyordu. Onun için ilk sıraya bu nedeni ekleyebiliriz. Biz dünya öncelikli bir hayat yaşıyoruz. Bakınız, haddi aşan bütün duygular tersine döner. Haddinden fazla gülen bir insan bakarsınız istemsiz bir şekilde ağlamaya başlar. Veya haddinden fazla ağlayan bir insan istemsiz bir şekilde bir anda gülmeye başlar. Hatta fizikte öyle değil midir? Süratli giden bir arabaya bakarsanız tekerleği ters gidiyormuş gibi gelir. Şimdi biz beden ve ruhtan müteşekkiliz insan olarak. Bedenimiz ihtiyacı itibariyle dünyaya meyleder, ruhumuz da yaratılışı itibariyle ahirete meyleder. Biz dünya öncelikli bir hayat yaşadığımızda, dünyaya haddinden fazla ehemmiyet yüklediğimizde bu ahirete nefret olarak kendini tezahür ettiriyor. Öyle oluyor ki gündüzünde konuşuyorsunuz, arkadaş diyor ki inşallah ben artık namazlarıma dikkat edeceğim, İnşallah teheccüde kalkacağım, hatmelerime riayet edeceğim. Söz alıyorsunuz, anlaşıyorsunuz ama bir müddet sonra bakıyorsunuz hiçbir şey yapmıyor ya da yapamıyor. Mesela farz namazı kılan adam sünnet namazı kılmakta çok zorlanıyor. Kendince bahaneler bulsa da esas nedeni farkında değilse de ruhu ibadetlerden tiksinmeye başlamış. Vel'iyazu billah. Farkında değil. O zannediyor ki iş engel oldu. Zannediyor ki hakikaten zamanı yok diye bunları yapamıyor. Hayır. Bazen sevdiğimiz bir yemeği yiyebilmek için kilometrelerce uzağa gidebiliyoruz. Biz gerçekten ahiret bizim derdimiz olsaydı, talebimiz olsaydı, isteseydik vallahi vaktimiz de olacaktı. Allah-u Zülcelal ona göre bize vakit de verecekti. Ama bakıyorsunuz ki o kadar dünya öncelikli bir hayat yaşıyoruz, uhrevi olan her şeyden tiksinmeye başlamışız.